Merhaba çocuklar. Bu videoda doğal sayılarla ilgili testler yapmaya devam ediyoruz. Birinci soruyla başlayalım. Ne diyor? Hangi grubun nesne sayısı 7'den küçüktür? Hemen bakalım A şıkkına. Burada toplar var. Kaç tane varmış sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9. 7'den küçük mü, büyük mü? Büyük. O zaman A değil. Biz 7'den küçük olanı arıyoruz. B şıkkına bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane balon var. Peki 7 7'den küçük mü? Hayır. 7 7'ye eşit. O zaman B şıkkı da değil. Peki C şıkkına bakalım. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane kalem var. Peki 5 7'den küçük mü? Evet, küçük. O zaman doğru cevap C şıkkı çocuklar. Evet, şimdi ikinci sorumuza gelelim. Yukarıdaki görsellere göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Doğru olanı bulmamızı istiyor. Burada defterler var. Burada da silgiler var. Şimdi A şıkkını okuyalım. Defterler silgilerden fazladır diyor. Defterler silgilerden fazla. Bakalım kaç tane defter var? Sayalım. 1, 2, 3, 4, 5. Şuraya yazalım. 5 tane defter var. Silgileri sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane silgi var. Şimdi A şıkkında ne demişti? Defterler silgilerden fazladır. Defterler 5, silgiler 7. Fazla mı olur? Hayır. Demek ki A değil. B şıkkına bakalım. Defter ile silgilerin sayısı eşittir diyor. 5 ile 7 birbirine eşit mi? Hayır değil. O zaman bu şık da değil. C şıkkına bakalım. Silgiler defterlerden fazladır diyor. Silgilere bakalım. 7, defterler 5. Evet, 7 5'ten büyüktür ve 7 5'ten fazla olmuş oluyor. Böylece silgiler defterlerden fazla olmuş oluyor. Cevap C şıkkını işaretliyoruz çocuklar. Evet, hemen üçüncü soruya geçelim. Üçüncü soruda ne diyor? Aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır diyor. Yanlışı bul diyor. A şıkkını okuyalım. 3 sayısı 5 sayısından büyüktür. 3 5'ten büyük mü? Hayır değil. O zaman bu yanlış olan. Evet. B şıkkını okuyalım. 10 sayısı 4 sayısından büyüktür. Evet doğru. 10 sayısı 4'ten büyük olur. C'yi okuyalım. 9 sayısı 7 sayısından büyüktür. Evet doğru. 9 7'den büyüktür. Doğru cevap A şıkkı. Yani yanlış olanı bulduk. A şıkkı.
Dördüncü soruya bakalım. Evet. Aşağıdaki eşleştirmelerden hangisi doğrudur diyor. Burada 10 tane balık var diyor. Bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 tane var. 10 tane demişti. Bu yanlış. Burada 15 tane yıldız var diyor. Bakalım doğru mu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Evet, 15 tane var. Doğru. Peki burada 12 tane güneş varmış. Bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Hayır, 15 güneş var. O zaman doğru olan B şıkkıdır çocuklar. Peki 5. soruya gelelim. Yukarıdaki görsele göre hangi çocuğun erik sayısı en azdır? Bakalım Ece'nin önünde kaç tane erik var sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Evet, 8 tane. Ece'de 8 tane erik var. Elif'te kaç tane varmış? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Elif'te 6 tane var. Böyle yazalım. Ali'de 1, 2, 3. Ali'de 3 tane var. Şimdi neyi soruyordu? Yukarıdaki görsele göre hangi çocuğun erik sayısı en azdır? En az. En az kimde var çocuklar erik? Evet, Ali'de var. O zaman Ali hangi şıkta bakalım? A, B, C. Evet, A. Ali. Doğru cevap. Evet, geçiyoruz 6. soruya. Aşağıdakilerden hangisi 7 sayısından büyüktür? Hangisi 7'den büyük? Bakalım. A 5. 5 7'den büyük mü? Hayır değil. B 6. 6 7'den büyük mü? Hayır değil. C 9. 9 7'den büyük mü? 9 7'den büyük. Evet. O zaman doğru cevap C şıkkı çocuklar. Peki 7. sorumuza şöyle gelelim. Birazcık şöyle yapayım. Yok, o şu şekilde. Evet. Şimdi kavanozdaki şekerlerle şeker sayıları eşleştirildiğinde kaç numaralı sayı açıkta kalır? Şimdi burada 4, 5, 6 ve 3 yazıyor. Kavanozlarda da şekerler var. Şimdi bu şekerleri bir sayalım. Bu kavanozda kaç tane var? 1, 2, 3. Bunda 3 tane varmış. Bunda kaç tane var? 1, 2, 3, 4, 5. Bunda 5 tane var. Peki bunda 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bunda da 6 tane var. Peki 3, 3 şeker buna gider. Evet, 5 buranın, 6 da buranın. Hangisi açıkta kaldı? Bakın 4. 4 hangi şıkta var? A, 4, B, 5, C, 6. Evet, A şıkkı doğru cevap. Açıkta kalır.
Şimdi 8. soru. 8 sayısı 5 sayısından nokta nokta. Noktalı yere aşağıdakilerden hangisi yazılmalıdır? 8 sayısı 5 sayısından A küçüktür, B büyüktür, C eşittir. Bakalım 8 5'ten küçük mü? Değil. A değil. Peki C'ye bakalım. Eşittir diyor 8 5 sayısına. Eşittir. Hayır değil. 8 sayısı 5'ten büyüktür. Evet doğru. O zaman doğru cevap B şıkkı çocuklar. B'yi işaretliyoruz. Evet, böylece bu testimiz de bitti. Başka bir testte görüşmek üzere. Hoşça kalın çocuklar.